Eğer dediklerimi yaparsanız buradan elimizi kolumuzu sallaya sallaya gideriz. Ama dediklerimi yaparsanız. Yoksa hep birlikte havaya uçarız.
Yardım edin.
Akif, adama çarptın.
Ben haber alırsam size söylerim.
O gelen adam kim?
Sakat atları niye vururlar biliyor musun? Artık bir işe yaramadıkları için. Bu da artık bir işe yaramaz.
Hayır, ölmeyeceksin. Bak söyleme böyle şeyler lütfen.
Sübhanallah abi, şimdi elindeydi ya o kitap. Hadi gözünü seveyim, git getir şu kitabı.
O kitap başka dedim ya. Laftan anlamıyor musun sen?
Sen yapman gerekeni yap. Kızı ben hallederim.
Bu durumu sindirememiş. Herhangi bir aile yakını orada sorgusuz sualsiz seni öldürebilir.
Manyağım lan. Manyağım. Beni siz delirttiniz lan.
Ben, ben ne olduysam burada oldum. Bu hapishanede. Öncesinde ben cahil, işi gücü olmayan, dünyadan bir haber bir insandım.